Merhabalar üretici arkadaşlar. Geçen yılda takibini yaptığımız dal güvesi için e, uygulama yapmıştık. Syngenta firmasından Ahmet Bey ile beraber Ampligo isimli, ticari isimli ürün için e, kendimiz de denemeler yapmıştık. E, meyve salkımları, yani meyve salkımlarındaki zararlı tespitinin ardından şimdi de sıra budama artıklarındaki zararlı tespitinde. Şimdi videoyu durduracağım. Ee, yüz adet dalda, belirli bir alanda yüz adet dalda toplam zararlı tespiti yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önce işte e, toplamda budamdan e, artıkları topluyorduk. E, şimdi de budam artıklarındaki zararlı tespitini yapıyoruz. Zararlı tespiti nasıl yapılıyor? Özellikle geçen yılın e, şu sürgünleriyle bir, bir altındaki sürgünlerini kesmek suretiyle işte yüz sürgünde kaç tane zararlı bulaşık varsa e, geçen yıl bu bahçede e, yüzde kırk bandındaydı. E, bu yılda toplama bitirdikten sonra e, ilaçlamanın bize ne kadar faydası olmuş, e, toplamda ne kadar zararlıyla bulaşık, e, onu çıkaracağız arkadaşlar. E, şu anda e, bitirmek üzereyiz. Bittikten sonra ben sizinle de sonuçları paylaşayım arkadaşlar. İşte bu vaziyette şu şekilde zararlı kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. E, sayımızı bitirdik. E, meyvelerde salkım sayımında yüzde on bandında zararlı bulaşık zararlısı çıkmıştı. E, burada da yüzde yedi. E, ikisinin ortalaması işte yüzde sekiz sekiz buçuk bandında. Geçen yıl yüzde kırk iki dolaylarındaydı. E, sayım yaparken de geçen yılki ile bu yılki e, zararlı e, bulaşıklarını ayırt ediyoruz. Onu da nasıl ayırt ediyoruz? Bakın gördüğünüz gibi mesela şu, şu şekilde bir e, meyve salkımıymış. Meyve salkımından giriş var mı yok mu? E, bu şekilde bakın dönüş yapmış. Meyve salkımının olduğu yerden giriş yapmış. Bu şekilde de geçen seneki mi bu yılki zararlı mı diye ayırdımını yapıp bu şekilde sayım yaptık arkadaşlar. E, Ampligo'nun e, iki uygulama yapıldı arkadaşlar. E, bu arada şundan da bahsedeyim. E, uygulamamızın ilki e, meyveler yani çiçekler dağılmazdan hemen öncesindeydi. İkinci uygulamamızsa e, meyveler e, çok küçükken, daha küçük dönemde uygulama yapıldı. E, Karazenk'ten çok çok önce. E, tabii bunlar da astığımız tuzaklardaki ergin sayısı miktarına göre yapıldı. E, Diğer bir şey arkadaşlar, uygulamayı biz e, normalde e, ilacın üzerinde yazan e, yüz litre suya otuz, otuz cc e, dozuydu. E, biz ilacı yirmi beş cc olarak uyguladık. E, bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Bu şekilde yüzde sekiz sekiz buçuk bandında zararlı tespiti yapıldı. E, bu da ilacın çalıştığının göstergesi. E, Syngenta firmasına ve e, Ahmet kardeşimize de teşekkür ediyoruz.